Zemin sıvılaşması nedeniyle 4'te 3'ü imara kapatılan Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın mikro bölgeleme zemin etüt çalışmaları başladı. 6 Şubat depreminden en fazla etkilenen Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde binlerce bina zarar görürken zemin sıvılaşması yaşanmıştı. İlçenin Atatürk Bulvarı'nın kuzeyindeki Gölbaşı Gölü'ne depremde toprak kaymaları oldu. Göl etrafındaki arazilerde kot farkı oluşurken karada olan birçok yapı göle doğru kayarak sular altında kaldı. Adıyaman'ın en büyük ilçelerinden birisi olan Gölbaşı'nın 4'te 3'ü imara kapatıldı. İlçenin 30 farklı noktasında yapılacak çalışmaların yanı sıra CBT deneyi yapılacak. Ayrıca ayakta kalan binaların statikleri kontrol ediliyor. Yapılan çalışmalar sonrasında hazırlanacak detaylı raporun ardından yerleşim yerlerinin imar durumu yeniden belirlenecek. Gölbaşı Belediye Başkanı İskender Yıldırım konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada depremin ikinci ve üçüncü aylarında çok hızlıca Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Gölbaşı'nda sıvılaşmanın yüksek olduğunu, sıvılaşmadan kaynaklı zemin etütleri yapıldığını söyledi.
Depremin ikinci ve üçüncü aylarında çok hızlıca Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından malumunuz olduğu üzere Gölbaşımızda sıvılaşmanın yüksek olduğu ve bu sıvılaşmadan kaynaklı zemin etütleri yapılmıştı. O zemin etütleri neticesinde Sayın Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalarda özellikle ana asfaltımızın alt kısımları, yani kuzey taraflarına doğru, göle doğru kısımlarda sıvılaşmanın yüksek olduğu ve buraların imara kapatılması gerektiği yönünde bir fikir ortaya çıkmıştı. Yeni Mahalle, Yavuz Selim Mahallesi, Fatih Mahallesi, Kuru Geçit Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi, Fatih Mahallesi, Asfalt Mahallesi, Mimar Sinan Mahallemizin bir kısmı, Yeni Kent Mahallemizin bir kısmı, Hürriyet Mahallemizin bir kısmı. Yani şehrimizin tamamının 4'te 3'ü mevcut haliyle imara kapanacak demişlerdi. Ama şu andaki çalışmaların sonucunu bekleyeceğiz. Artık kapanacak kısımlar da olabilir veya tamamı açık olabilir veya kat yükseklikleri ortaya çıkar. Bununla ilgili çok detay bir çalışma şu anda yapılmakta. Herhalde tahmin edersek bir 4 aylık bir süreçte imar durumumuz netleşecek gibi gözüküyor.
Jeoteknik Hizmetler Saha Koordinatörü Jeoloji Yüksek Mühendisi Mithat Emre Kıbrıs ise Gölbaşı ilçesinde mikro bölgeleme etüt çalışmasına başladıklarını belirtti.
Gölbaşı ilçesinde mikrobölgeleme etüt çalışmalarına başlamış bulunuyoruz.
Bugün itibariyle 3. kuyumuz 22,5 metreyi geçmiş ve 30 metreye kadar devam edecektir. İlçe genelinde 30 tane sondaj kuyumuz bulunmakta. Bu işlem Gölbaşı'nın imar planına esas olmak üzere yapılacak. Tek yeniden yapılacak olan imar planına emsal teşkil etmesi amacıyla yapılan bir çalışma. Gölbaşı ilçemizin imar durumuna yönelik bir raporlama yapılacaktır.